Dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sadece 5 dakikada pişen mini kurabiyeler tarif veriyorum. 2 yemek kaşığı siyah ve beyaz çikolata, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı kakao, şekerli vanilya, 125 gram margarin eritilmiş, 1 tane yumurta, yarım çay bardağı beyaz şeker, 1 çay bardağı kahverengi şeker, alabildiğine unum var. Şimdi önce yumurtam ve yağımı kabıma aldım. Üzerine kahverengi şekerimi ilave ediyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. Kahverengi şekeri her yerde bulabilirsiniz. Büyük marketlerde satılıyor. Evinizde yoksa da siz 1,5 çay bardağı toz şeker koyabilirsiniz. Ama kahverengi şekerle çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Üzerine pudra şekerini döküyorum. Pudra şekeriyle de iyice karıştırıyorum. Hızlı hızlı. Şimdi karbonat ve tuzum vardı. Onu ekledim. Kabartma tozu koymuyoruz. Karbonat koyacağız. İyice yine çırptım. Ve şimdi unumu ilave ediyorum. Üzerine kakaomu ilave ediyorum. Birlikte eliyorum. İyice karıştırıyorum. Çok kolay bir kurabiye. 5 dakikada hazır. Çayınız demlenene kadar kurabiyeniz de hazır olur. Şimdi damla çikolatamı ilave ettim içerisine. Unumu yine kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum unumla birlikte. Un biraz az gitti. Biraz daha ilave etmek istedim. Şimdi bu aşamadan sonra çırpıcımı içerisinden çıkarttım. Elimle yoğuruyorum. İyice karıştırarak yoğurun. Kıvam almaya başladı. Dediğim gibi ben fazla un koymuyorum poğaçalarıma, kurabiyelerime. Çok güzel bir kıvamda oldu. Ele yapışmıyor. Şimdi yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum.
Gerçekten, gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Günlerce bayatlamayan bir kurabiye. Çok büyük yapmıyorum. Ceviz büyüklüğünde yapıyorum. Tabi siz isterseniz büyük büyük de yapabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Hamurumun hepsini bu şekilde yapıp tepsime dizeceğim. Yine her aşamasını size göstermek istiyorum. Onun için biraz uzun çekiyorum. Yiyenlerin severek yediği bir tarif. Şimdi tepsim yavaş yavaş doluyor. Gördüğünüz gibi çok fazla çıktı. Küçük küçük yapınca fazla çıkıyor. Çok fazla fırında bekletmeyeceğim. Piştikten sonra şimdi damla çikolata parçacıklarımı üzerlerine koyuyorum. İkişer tane koyuyorum ben. Siz isterseniz bir tane de koyabilirsiniz. İki tane de. Hem beyaz çikolatam vardı, hem siyah çikolatam vardı. Üzerlerine bastırarak koyuyorum. Hepsinin üstüne koydum. Çok güzel oldu. Üzerlerinde beyaz çikolata da piştikten sonra harika oluyor. Şimdi fırına gitmeye hazırlar. 175 derecelik fırında 15 dakika kadar pişirdim ve fırından çıkarttım. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.